Sevgili arkadaşlar, herkese güzel bir gün diliyorum ve iyi bir hafta sonu diliyorum. Bir süredir bildiğiniz gibi bu EYT konusu gündemimizde ve biz de bunu gündemde tutmaya devam ediyoruz. Biz gündemde tuttukça, bunu konuştukça çözümün biraz daha hızlanacağını düşünüyoruz. O yüzden de gündemde tutmaya devam edeceğiz. Sizin de ilginiz için özellikle teşekkür ediyorum. Gerçekten bu konuda videolarımıza ilgi gösteriyorsunuz ve altına mesajlarınızı, sorularınızı yazıyorsunuz. Hepsini okumaya çalışıyoruz ve elimizden geldiğince de sorularınızı cevaplamaya çalışıyoruz. Bugüne kadar EYT konusunda bu yürütülen çalışmalarla ilgili öğrendiklerimizi sizinle paylaşmaya çalıştık ve bundan sonra da paylaşmaya devam etmek istiyoruz. Bu konuda biliyorsunuz bir çalışma yürütülüyor ve yapılan açıklamaya göre de teknik çalışma devam ediyor ve o teknik çalışma da Aralık ayında sonlanacak. Ama bugün biraz hem sizden gelen mesajların ortak taleplerini aktarmak istiyorum. Hem de aslında başlığımız şu olsun: EYT'li ne istiyor? Peki nasıl bir düzenleme çıkacak? Biraz ona bakalım istiyorum. Aslında EYT sorununu hepimiz biliyoruz. 9 Eylül, 8 Eylül 99 öncesinde sigortalı olan arkadaşlar için yaş şartı yoktu. Biliyorsunuz onlar işte kadınlar, SSK için söylüyorum, kadınlar 20 yıl, erkeklerse 25 yıllık sigortalılık süresi ve 5000 gün prim ödemek şartıyla yaşa bakılmadan emekli olacak şekilde çalışmaya başladılar. Ama 8 Eylül 99'da çıkartılan yasayla hem yaş şartı getirildi, kademeli bir yaş şartı, hem de prim günleri 5000 ile 5975 gün arasına çıkartıldı. 8 Eylül 99 öncesinde sigortalı olan SSK'lılar için. Sonrasında sigortalı olanlar için ise kadınlarda 58, erkeklerde 60 ve 7000 günden başlayıp daha sonra 2008 sonrasında 7200 güne kadar çıkan prim şartı da getirilmiş oldu. Şimdi aslında şöyle bir baktığımız zaman bu yasa değişikliği EYT'li arkadaşı nasıl etkiledi diye bir örnek üzerinden gidelim. Mesela 1994 yılında ilk kez sigortalı olarak çalışmaya başlayan bir arkadaşımız, diyelim ki 1972 doğumlu olsun. Bu arkadaşımız eski yasayla 25 yıllık sigortalılık süresini dolduracak ve 5000 gününde tamamladığında, yani işte 2019 yılında 25 yılı tamamlayıp 47 yaşında 5000 günü de tamamladığında emekli olabilecekti. Yani bu arkadaşımız planını ona göre yapmıştı. Ben 2019 yılında 5000 günümü tamamlayıp 47 yaşımda 25 yıllık sigortalılık süremi de tamamlayıp emekli olacağım diye planlıyordu. Ama 8 Eylül 99'da getirilen yasayla bu arkadaş için Yaş şartı geldi, 55 yaş şartı geldi ve 5750 güne çıktı prim sayısı da. Dolayısıyla 8 yıllık bir bekleme süresi gelmiş oldu. Ayrıca da 750 günde ilave prim doldurması gerekti. Dolayısıyla bizim genel tarifte söylediğimiz 8 Eylül 99 öncesinde sigortalı olarak çalışmaya başlayan herkes EYT'li olmuş oldu. Yani emeklilikte yaşa takılmış oldu. Şimdi geldiğimiz noktada işte bu arkadaşımız işte 8 yıl bekleme süresi var. Bir başka arkadaşımızın 5 yıl, bir başka arkadaşımızın 4 yıl, 7 yıl, 10 yıl neyse böyle yaş şartına takıldıkları için emekliliği bekleyen arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız ne istiyor? Biraz o taleplere de bakalım. Aslında bu arkadaşlarımız genel anlamda şunu söylüyor. Diyor ki biz 8 Eylül 99 öncesinde hangi şartlarda sigortalı olarak çalışmaya başlamışsak o şartlara dönülsün ve o şartları tamamlamış olanlar emekli olsun. O şartları tamamlamamış olanlar ise o şartları tamamladıklarında emekli olsun. Peki neydi? Az önce de söyledik. 8 Eylül 99 öncesindeki şartlar kadınlar için 20 yıllık bekleme süresi ki bu 2019'da tamamlanmış oldu. Erkekler için ise 25 yıl bekleme süresi ve 5000 gün primi tamamlamak. Şimdi baktığımız zaman bugün SSK'lı olarak 8 Eylül 99 öncesinde sigortalı olmuş, işte 20 yılını tamamlamış bir kadın sigortalı, 5000 günü de varsa, eğer bu talep yerine gelirse, yaş şartı ortadan kaldırılırsa düzenleme çıkar çıkmaz emekli olacak. Erkekler açısından baktığımız zaman ise yine 8 Eylül 99 öncesinde sigortalı olmuş, 25 yılını tamamlamış ve 5000 günü dolmuş olan SSK'lı bir erkek de yasa çıktığı zaman emekli olacak. Peki kim emekli olamayacak bu durumda? 25 yılını tamamlamamış olan, yani işte 1998'de sigortalı olan birisi 25 yılını 2023'te, 99'da sigortalı olan ise 2024'te tamamlayacak. Eğer 5000 günü varsa da kademeli olarak onlar da tamamladıklarında sigortalı olarak emekli olmuş olacaklar. Dolayısıyla ilk talep bu. Deniliyor ki yasadan önceki şartlar neyse onlar gerçekleşsin ve biz eğer tamamlamışsak emekli olalım. Tamamlamayanlar için, yani işte 25 yıl için bir bekleme süresi olacak. Primi eksik olanlar, yani 5000 günden daha az primi olanlar için ise borçlanma imkanları getirilebilir veya bu arkadaşlarımız da çalışarak primleri tamamladığında, yani 5000 günü tamamladığında emekli olabilir. Bunun bir başka alternatifi de şu.
Yine yasadan önceki şartlar oluşsun. Prim şartı ise bu yasayla birlikte getirilen 5000 ile 5975 gün arasında işe girişe göre belirlensin. Dolayısıyla biz yine 20 yıllık kadınlar için ve 25 yıllık erkekler için bekleme süresini tamamlayalım. Primimizi de işe giriş tarihine göre tamamlamışsak yaş şartına bakılmadan emekli olalım diyor EYT'liler. Aslında baktığınız zaman talep bu. Yani emeklilikte yaşa takılanların çözümü takıldıkları yaş şartının ortadan kaldırılması, eğer yıl ve prim şartlarını da tamamlamışsa emeklilik haklarının verilmesi. Aslında çalışılan teknik konulardan birisi de bu. Aslında biz de bunu anlatmıştık ama bazı arkadaşlarımız işte ya prim şartına bakılmasın ama mutlaka prim şartına bakılacak. Yani primin ödenmiş olması gerekecek ve yıl şartının da tamamlanmış olması gerekecek. Burada baktığınız zaman aslında Nisan 2022 itibariyle Sosyal Güvenlik Kurumu'na kayıtlı 4A yani eski adıyla SSK kapsamında 16 milyondan fazla çalışan var. 4B'li yani Bağkurlu olarak baktığınız zaman da orada da 3 milyonun üzerinde sigortalı bulunuyor. Dolayısıyla toplamda işte 19-20 milyon kişi var dersek bu 19-20 milyon kişinin 4 ya da 5 milyon kişisi 8 Eylül 99 öncesinde sigortalı olarak işe başlamış ve emeklilikte yaşa takılmış arkadaşlarımızdan oluşuyor. Tabii hemen bu şartlar yerine getirenler emekli olsun denildiğinde ise bu 4-5 milyonun hepsinin emekli olması da söz konusu değil. Az önce söylediğimiz gibi prim ve yıl şartını yerine getirmeyenler düşünüldüğünde de burada da 1-1,5 milyon sigortalının hemen emekli olması, kalanların da kademeli olarak şartlarını tamamladığında emekli olması söz konusu olacak. Burada tabii SSK'lılar için konuştuk. Bağkurlular için baktığımız zaman da onlar için de erkekler için 9000 gün, kadınlar için ise 7200 gün prim şartı bulunuyor. Orada da eğer bu prim şartı yerine gelmişse yaşa bakılmadan emeklilik talepler arasında. Şimdi tabii bu çalışma bittiğinde böyle bir sonucun çıkması talep ediliyor. Çalışmada ise değişik alternatifler zaten bugüne kadar konuşulmuştu. Tek model üzerine çalışma devam ettiği de söylenmişti. Evet, EYT'liler yasanın çıkmasından önceki şartların uygulanmasını istiyorlar. Birçok arkadaşımız baktığınız zaman aslında 45 ile 50 yaş arasında bulunuyor EYT kapsamındaki arkadaşlarımızın birçoğu. Tabii bunların bir kısmı mevcut işlerinde çalışıyorlar ama bir kısmı da henüz çalışamıyor.
İş yerine gittiği zaman işte sen yaşlısın denilip işe alınmıyor ama devlet de sen gençsin diye bugüne kadar emeklilik hakkı vermemiş. Dolayısıyla bu arkadaşlarımız GSS primi de yatırılmadığı için hem sağlıktan yararlanamama gibi sıkıntılar yaşıyorlar, kimisi ekonomik kriz yaşıyor. Bana gelen mesajlardan da görüyorum. Gerçekten sıkıntıda çok fazla arkadaşımız var. O yüzden bu iş çözüldüğünde bu arkadaşlarımız en azından bir emekli maaşına kavuşmuş olacaklar ve bir bu psikolojik sorun da ortadan kalkmış olacak, emeklilikte yaşa takılan sorunu. Tekrar edelim, arkadaşlarımız özellikle SSK'lar yasadan önceki şartlar yerine gelsin. Yani 5000 gün kadınlar için 20, erkekler için 25 yıl dolduran emekli olsun talebinde bulunuyorlar. Bunun üzerinde de çalışmalar zaten devam ediyor. Burada Bağkurlular açısından da söyledik, 7200 ve 9000 gün şartları var. Farklı kurumlarda çalışmış olanlar var. İşte SSK'lar, daha sonra Bağkurlu olanlar veya Bağkurlu daha sonra SSK'lı olanlar. Orada da daha önce de anlatmıştım. Son 7 yıldaki 3,5 yıl kuralına bakılacak. Hangisi daha fazla ise o kurumdan emekli olunacak. Dolayısıyla o şartlar oluşacak. Şimdi burada EYT'lilerin yapması gereken noktalardan birisi şu. Bu şartlar tamam mı? Kendilerinde önce ona bakacaklar. Yani SSK'lısınız ama 5000 gününüz var mı? Veya 25 yılınız tamam mı? 20 yıl tamamlandı kadınlar için. Eğer priminiz eksikse bunu nasıl tamamlarım? Birincisi ona bakacaksınız. Yılınız eksikse o yılım ne zaman dolacak ona bakacaksınız. Yani bu düzenleme aslında yapılırken siz de şimdiden emeklilik planlarınızı yapmanız lazım. Eğer priminiz eksikse onları tamamlamanız gerekiyor. Bu noktada tabii hazırlık yapsın arkadaşlarımız, yani planlarını yapsın derken işte borçlanma ile primini tamamlayacaksa primini tamamlasın. Farklı kurumlarda çalışmışsa bu son 3,5 yıl kuralına dikkat ederek belki SSK'lı olmak daha avantajlı, oraya dönmeye çalışsın gibi bu planları yapsın diyoruz. EYT'lilerin talepleri yasa çıkmadan önceki şartların gerçekleşmesiydi. Bunun dışında tabii başka sorunlar da var. Mesela birincisi staj ile EYT'li olmuş arkadaşlarımız var veya çıraklıkla, yani işte 8 Eylül 99 öncesinde ilk kez sigortalı olduğu tarihte stajyer veya çırak olarak başlamış ama daha sonra uzun vadeli sigorta kollarından primleri 99 sonrasında yatırılmış arkadaşlarımız var.
Bunların da talepleri staj veya çıraklık için başlatılan sigortanın başlangıç sayılması ve dolayısıyla EYT'li sayılmaları birinci talepleri. İkinci talepleri ise bu süreleri, yani staj sürelerinde yatırılan kısa vadeli sigorta kollarını borçlanarak uzun vadeli sigorta kollarından saydırmak ve bu noktada bu primlerin emeklilik hesabında kullanılmasını sağlamak talepleri var. Bu konuda ben birkaç yazı yazdım. Hatta videomuzda var. Bir 41. maddeden bahsetmiştim. Orada borçlanma yöntemleri var. İşte orada avukatların staj borçlanmalarını örnek göstermiştim. Yine annelerin sigortadan önceki doğumları borçlanamama kuralını staj sigortasının bozduğunu anlatmıştım. Dolayısıyla hem başlangıç sayılması hem de borçlanma açısından staj ve çıraklıkla işe başlayan arkadaşlar açısından böyle iki örnek var. Ve bu iki örnekle bu hakkın verilmesi gerektiğini de yazmıştım. Yazılarımı görebilirsiniz ama bu talep şu anda duruyor. Birçok arkadaşımız staj ve çıraklıkla başladığı günlerin sayılarak EYT'li olmak istiyor. Evet, bugün yine sizden gelen hem mesajları biraz buradan seslendirmek istedim. Hem de EYT'li ne istiyor aslında bir özetle, birkaç cümleyle onu anlatmak istedim. İnşallah her zaman söylediğim yeni mağduriyetler oluşturmayacak, adaletli, herkesin mutlu olacağı bir çözüm gelecektir diye düşünüyorum. Bu çalışmanın bitmesini bekleyelim. Dediğim gibi bu çalışma devam ettikçe biz öğrendiğimiz tüm bilgileri sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Güzel bir gün diliyorum. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum.